Arkasından duman çıkartan bu egzozlu arabalar ne olacak? Egzoz diyorum bak bilerek, egzoz. Bu egzozlu arabalar ne olacak? Söyleyeyim. Şimdi bu Paris İklim Anlaşması var ya. Paris İklim Anlaşması işin vitrin kısmı. Uluslararası olarak yapılan anlaşmalar var. Bu uluslararası yapılan anlaşmalar Amerika ve Avrupa Birliği bu motorlu araçlar konusunda tavır almaya başladılar. Bunu Time çok güzel bir analiz yayınlamış da orada gördüm. Diyor ki adam, yasak olacak diyor mecburen arkasından duman çıkartan arabalar. İçten yanmalı motorun varsa ne yaktığına bakmaksızın. Yani kardeş biz sigara yakıyoruz arabada desem bile fark etmez diyor. Bir şey yakıyor musun arabanın içinde? Tamam. Sana diyor ceza gelecek. Bunun satışlarına artı vergiler gelecek, kullananlara artı vergiler gelecek. Yani bu motorlu araçlardan kurtulmak isteyecekler Avrupalılar ve Amerikalılar. Nereye gidecek o arabalar? Satacaklar. Afrika'ya satacaklar değil mi? Belki Türkiye'ye de satarlar. Hayal et şimdi o ortamı. İkinci el araba cehennemine dönüyor musun? Orada insanlar ya ucuza araba işte bunun ne zararı var der mi? Araba mı almamızı istemiyorsunuz der mi? İnsanlar bu arabalara doğru yönelir mi? Bu arabalar gelince arabaların fiyatları düşer mi? İşte sana birinci darbe. Şimdi sıfırı birkaç sene önce fabrika çıkışı 300 bin lira olan arabayı şimdi 1 milyon alıp satıyorlar ya sana ikinci elde galericiler. İyi bari aldım ben arabayı 2 sene binerim. 2 sene sonra da bu olur sana 1,5 milyon. Onu da satarım. Üstüne de biraz para koyarım. Sonra da modeli yükseltirim. Hesabı yaptık ya abi. Ha 2 sene sonra yaparsın o hesabı, dikkat et. Bak elinde o arabalar nasıl patlayacak. Fiyat anlamında. Bu arabaların fiyatları patladığında ne yapacağız? Ne kadar büyük bir zarardan söz ediyoruz değil mi şu anda? Şimdi ikinci zarar, elektrikli arabalar TOGG üretime girdi mi? O yıllarda girmiş olacak artık. Çoktan erişilebilir olacak. TOGG erişilebilir olduğunda başka yabancı markalarda Alman, Fransız bilmem ne falan elektrikli araçlarda Türkiye'de var olacak mı? Olacak. Bunu alamayız biz ya, bunun Çinlisini alalım diyenler olacak mı? Olacak. Yani pazarda bir elektrikli hakimiyeti kurulmuş olacak mı? Kurulacak. O gün geldiğinde iki tane konu var. Çoktan bitmiş olur onlar. İnsanların elektrikli araba işte abi yani 400 kilometre diyor, 600 kilometre diyor. Yani benim arabam hani takkadanak benzini biter falan diye zannedersin ki herkes arabasıyla, bütün herkes arabalarıyla günde 1000 kilometre yol yapıyor. Arabaların kullanım oranında uzun yol mesafesi toplamda %3 bile değil.
Bayramda memlekete gidiyorsun. Bilmem ne. Gün içinde arabanı nerede kullandın sen 500 kilometre? Zaten öyle bir alışkanlık olmadığı görülecek, fark edilecek bu. Üstüne şarj istasyonları da artacak. Hatta şöyle bir çözüm de üretilecek. Bir süre sonra şarj istasyonlarından da çıkmak zorunda kalacağız. Yani şarj istasyonları duracak ama belki onlar bile kalkabilir ya da sadece şey için, yedeklemek için kalabilir. Sebebi şu, LPG'leri hatırlayın. LPG'ler ilk çıktığında ne yapıyorduk? LPG dolduruyorduk değil mi? LPG doldurma işi ne var mı şu anda? Yok. Niye? Ne oldu? Bu gazlı arabalar nasıl gidiyor? Tüp değiştiriyorlar artık. Yani boş tüpü bırakıyor, dolu tüpü alıyor. Bir standart koydular. Tüplerin vanası, şuyu buyu, şekli şemali hepsi birbirinin içine oluyor. Bitti gitti, tüp değiştiriyor insanlar. Hemen tık hızlıca. Batarya da böyle olacak bir süre sonra. Hemen çıkart tak devam etler başlayacak. Hızlı şarjlar daha da hızlanacak. Şarj istasyonları sayısı da artacak. Bu iş çözülecek yani. Çözülür. Hayat çözer bunu. Hiç kimse falan çözülecek. Alışkanlıklar ona göre kurulacak falan olacak. Ne olacak peki bu kadar araba? Fiyatlar düştü. Geç fiyatları. İnsanlar zarar etti. İnsanlar zarar etmek için bunu yurt dışına satmak zorundalar. Bırak yurt dışına satmayı, yurt dışı sana kakalayacak ikinci arabalarını bütün dünyaya, Asya, Afrika ülkelerine. Ne olacak bu egzozlu arabalar? Şu olacak. Birisi uyanacak işi. Kim uyanır ilk defa bilmiyorum. Şu motorlu arabaların motorunu alıp onu nitelikli çelik olarak savunma sanayinde, orada burada başka da gemi sanayinde değerlendirmek üzere. Onların nitelikli çeliklerinden faydalanıp dönüşümü almak kıymetli çeliktir. Krank milinin yapıldığı çelik ne kadar kıymetli. Yani blok gövde, motor gövdesinin çeliği krank miline göre o da değerli bir çeliktir. Gövde çeliği de değerli bir çeliktir ama tam nitelik çelik mesela krankta bulduğun çelik, pistonun malzemesi, piston kollarının malzemeleri, bunlar kıymetli malzemelerdir. Bunlar bu kıymetlerini verecek şekilde sanayide değerlendirilecek. Sen de arabada motorun yerine elektrikli motor, benzin deposunun yerine de batarya. Ara geçişinde buna uyanan, buna yatırım yapanlar çok büyük paralar kazanacaklar. Bunun standartları olacak, mahkemeleri olacak, davaları olacak, kabloları yanlış döşenecek, arabalar yanacak, fabrikada üretilmemiş, orada burada üretilmiş elektrikli arabalarda elektrik arızaları olacak, elektrikten kaynaklı yangınlar, kazalar bilmem ne olacak, kullanılamayacak, araba stabil olmayacak, gönyesi bozuk olacak, fren, hızlanma, şudur budur dengeli, en azından biraz idare edelim diyecek ama böyle atlatılacak mesele.
Bu böyle atlatıldığında bu mesele bizim burada şimdiden uyanık olmamız lazım. 2 sene sonra bakın görün bu içinde bir şey yakan arabaların fiyatları o ama yani Volkswagen canım bu. Ne demiş? Audi için mi diyorlardı onu? Volkswagen için mi? Böyle galerici palavraları var ya. Adam demiş ki Mercedes'i satmak için yaptım. Alman demiş ki Mercedes'i satmak için yaptım. Volkswagen'i binmek için yaptım. Sana verdiğim araba Passat. Abi bineceğim buna. Buna torunun da binecek. Passat abi. Bak bunu Alman binmek için yapıyor. Satmak için. Mercedes için demiyorum abime bunu. Mercedes o. Başka onun alıcısı başka, olayı başka. Ama bu binmek için abi. Var ya galerici tezgahı böyle. Ulan ne anlatıyorsun? <laughs> Yok olacak, yok. <laughs> Ne binmek için satmak için. Bunu da böyle konuşmamız lazım.